Arada birden herkese selamlar, sevgiler. Geçtiğimiz pazar günü Fatma ablanın konseri var, korosunun konseri vardı. Konserdeydik. Bazı gözüme çarpan şeyler var. Onları söylemek zorunda hissettim kendimi. Çünkü birisinin söylemesi lazım ki Berlin olarak doğru yolu bulalım yani. Korolar. Bu konuşmuş olduğum şeyler, anlatımlar Eski Dostlar Korosu'nu bağlamaz. Beni bağlar. Tevfik Dağdeviren Bizim Alem Magazini bağlar. Koronun şarkıları hakkında da hiçbir yorum yapmıyorum. Zaten haddim değil. Çünkü ben bir söylüyorum ama derinlemesine gitmeyi bilmiyorum. Onun için de öyle bir eleştiri değil. Şimdi fotoğrafta göreceksiniz. Aset seyircinin tam ortası, yani 10-12 basamak belki 1, 2, 3, 4 böyle. Orası hep beyaz kağıtlarla rezerve edilmiş. Hiçbir konserde böyle rezerve olmaz. İlk 3 sıradır. Genelde hep böyledir yani, bunu herkes bilir. Konsolos, yani devlet büyükleri dediğimiz yani resmiler, sponsorlar 3 sıra ikişer davetiye verilir. Bu adettir, belki bilmeyenlere buradan da açıklayayım. Koro başkanları ya da koronun temsil eden kişiler diğer koroyu ziyarete gider. Başkanlarını davet eder. 2 davetiye verilir. Onlara yer ayrılmıştır. Onlar oraya otururlar. Mesela bizim Eski Dostlar Korosu yoktu yeri. Arkalarda bir yer vardı. 4. 5. sırada ne? Büyük koro. Yazmışlar. Oraya koymuşlar büyük koro. İyi de büyük koro kim? Bunun ismi yok mu? Herkes kendine göre büyüktür. Eski Dostlar da büyüktür. Şahin'in grubu var. Gönülden Gönüle, onlar da büyüktür. Doğan abiler vardı. Klasik Türk müziği, onlar da büyüktür. Yani isimlerini verirken büyük koro diye ben üçüncü şahıs. Yani biz biliyoruz da ondan büyük koronun ne hangisi olabileceğini tahmin ediyoruz. Bilmeyen vatandaş kim diyecek buna büyük? İsimler. Necati, Mehmet, Tevfik, Hatice, Zeynep vesaire yazıyor böyle boydan boya. Kim abi? Benim adım Zeynep'se tesadüf görsem ha benim için yer ayrılmışlar deyip oturacağım. Şimdi bilet satarken ki Fatma ablanın korosu da yıllardır var artık. Bunu böyle büyük bir hata yapmalar çok büyük yanlış. Bana kızabilirler. Kızsınlar, sorun değil. Birisinin söylemesi lazım. Hep böyle şey yapmamız. Biz de aynı hata yaparsak bizi de eleştirir. Yani koro bölümünü diyor. İsimler yazılmış ama dedim bir soyadları yok. Böyle boydan boya. Şimdi 5 tane bilet alıyor. Gidiyorsun bilet satıyorsun. Adam diyor ki ben gelirim ama yerimi ayır. Tamam diyorlar, sen merak etme, yerin hazır. Ne isimleri ver yazıyor da. O da akşamlar yazmışlar herhalde. Başka mantıklı düşünemiyorum yani. Koymuşlar. Şimdi o adam gelse nerede olduğu yerini bilecek, gösterecek kimse yok.
Abi düşünebiliyor musun? Bir kaos var, herkes yer arıyor filan. Veya bana yer ayırmışlar. Nerede acaba? Salon büyük salon. Bu olmaz. Bir dahaki konserlerimize, bütün koro konserlerinde yani bu tip etkinlik yapanların bu konuda dikkat etmesi lazım. Biraz önce dediğim gibi 3 tane şey olur. Ön taraflarda protokol sırası vardır. Başkonsol ya da büyükelçi ya da devlet ekranına gelen olursa onlar, yanlarında büyükelçiler, koro başkanları vesaire vesaire dizilirler. En fazla 3 sıra abi, 30'lardan 90. Bu ne abi, 150-200 ya. Ya yemin ediyorum ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Tabi bu arada Eski Dostlar Korosu'nun adı da yok. Neyse, sorun değil. Unutulmuş diyelim. Hep öyle oluyor zaten. Unutuldu. Mesela benim logoyu koymuyorlar. Aa, abi vallahi unuttuk. Okey diyorum. Ben de gitmiyorum yani. Buradan da söyleyeyim bunu. Daha önce de söylemiştim. Evet, şimdi başka bir konu. Fatma ablalar şarkı söylüyor koroda. Sunucu bayan geldi, Fatma ablalarla bir şey konuştu falan. İkinci bölüm başlamıştı. Hop tekrar döndü. Şarkı bitti. Sunucu al dedi ki işte TGB Türk Cemaati Başkanı Selçuk Bey konuşması üzerine sahneye davet ediyorum. İkinci bölümün başladıktan sonra ikinci şarkısı ya da birinci şarkısı bilmiyorum. Yanlış. Liste yaparsın abi. Sıralamasını yaparsın. Unuttuk değil. Bunlar çok önemli. Can damarlar hepimiz için geçerli. Orada gideceksin. Ondan sonra diyeceksin ki şurada, şurada, şurada. Sen olayı kaçırmışsın. Hatadan dönmek yaparken büyük hata yapıyorsun. Şarkının içine giriyorsun. Aynı olay bizim başımızda da oldu Eski Dostlar Korosu'nda. İkinci bölüm başladı. Koro şarkıyı söylemeye başladı. Yukarıdan bir ses, Hüseyin abi. Durun bir fotoğrafınızı çekeyim. Nasıl yapabilirsiniz bunu ya? Koro başlamış abi, çekme fotoğraf. O zamanlar söyleyemedik tabii de şimdi biz de yaşadık aynı olay. Yani bir seyirci oturmuş, konsantre olmuş, şarkıyı bölüyorsun, fotoğraf çekeceğim ya da şarkı bitiyor, başkan diyor ve çok önemli konulara değindi, ben de güme gitti. Bunlara dikkat edin. Hepsi için geçerli yani. Daha sonra koro dizilmiş ilk bölüm. Herkes erkekler siyah ceketli. İkinci bölümde bir tanesi beyaz ceketli. Çıktı şarkıyı söyledi. Beyaz ceketli. Gitti. Beyazlı öbür şarkıdan sonra tekrar siyah oldu. Beyaz ceket değiştirmenin ne anlamı var korolarda? Özel bir şey mi var ki? Yani beyaz, biz de bilelim, öğrenelim. Ben bilmediğim için söylüyorum. Beyaz niye içe beyaz ceket giydin? Anısı mı vardır? Onu açıklamalar lazım yani. Orası şey değil ki abi. Koroyu ben ceketimi giyeyim çıkayım. Ondan sonra beyazı siyah yapayım falan.
Bence daha da büyük bir tane daha. Çiçek. Koro şarkı söylerken çiçek dağıtımına başlandı. Daha koro bitmemiş. Tamam, çiçek veriyorsun, bari kağıtlarını çıkartın da öyle verin de sahne renklensin yani. Bazıları çıkartıyor, yere atıyor. Bilmem ne falan. Bir de şarkılar bittikten sonra çiçek dağıtımı olur. Bu bir nasıl oldu ben de anlamadım yani. Alaaddin Hoca'ya çiçek verdiler. Adam koro idare ediyor elinde çiçekle böyle tek başına. Bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. Şöyle düşünüyorum var mı daha diye. Daha, ama niye bu kadar yeter yani. Yani çok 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 bu yer ayırma olayı çok kötüydü yani, çok kötü. Curcun oldu. Allah'tan insanlar gene bir şey demedi. Bir bakıyorsun abi, yukarı kadar olan bölgenin dışı yukarısı kalabalık, aşağıda kimse yok. Boşluk var. Halbuki onlar yapılmazsa, 3 sıra yapılsa herkes daha da öne gelecek. Belki daha da samimi ortam olacak. Daha da güzel şeyler olacak. Evet. Bu kadar. Tekrar söylüyorum. Bizim Alem Magazin adına konuştum. Eski dostları bağlaması. Şimdi gelelim Türkiye'de çıkan kanunla sokak hayvanları koruma yasası kanunu iptal edildi. Aslında yaşama hakkı kutsaldır. Bununla ilgili dergimizin kapak fotoğrafında onu yaptık yani. İleriki baskıda göreceksiniz. Şimdi onunla ilgili bir gönüllü diyeyim artık çalışması izleyeceksiniz. Keşke insanlarımız bunun gibi duyarlı, bunun gibi hayvansever olsun diyoruz. Bugünkü arada biri sona erdirdik. Bir dahaki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Sormayın neden bu durgunluğum, görmeden kuytu yaralarımı. Sormayın neden bu huysuzluğum, bilmeden saklı duygularımı. Çok mu dertsiz duyuyorum uzaktan bakınca, çok mu kalender sandınız? Dert anlatmayınca çok mu dertsiz duruyorum? Uzaktan bakınca çok mu kalender sandınız? Dert anlatmayınca. Gamsız hayat herkese başka sunar garip oyunlarını. Gamsız hayat herkese başka kurar kahpe tuzaklarını. Gamsız hayat herkese başka sorar geçmiş hesaplarını.
Gamsız hayat herkesi başka yorar, görmez gözünün yaşını.
Bizim Alem Magazin dergimizi Facebook, Bizim Alem Magazin sayfasından takip edebilirsiniz.